Ev burası mı ya? Yuh. Yok artık. Döşemiş bütün çiçeği yere ya. Bu ne rezilliktir arkadaşım ya. Şu pisliğe bak ya. Allah kahretsin. Bu nasıl bir pislik ya? Bu nasıl bir rezillik ya? Ne yapmışsın mahalleyi be? Şurayı bir belediye görse var ya. Bu mahalleyi, bütün sokağı mühürler be.
Gül mü o elindeki senin?
Evet gül. Gül tabii. Ne var? Evet. Baba parasıyla yaşamıyoruz oğlum biz. Babamın parasıyla almış olabilirim bu gülü. Ama en azından kendi işimizi kendimiz hallediyoruz. Sen kim bilir bu yazıyı başkasına yazdırmışsındır. Bununla bile uğraşmamışsındır sen be.
Uğraşmaz tabii. Uğraşmaz tabii. Parası var ya bunun parası. Bu parasını verir onlara yaptırır her şeyi. Bunlar klavye adamı oğlum. Bunlar klavye. Bunlar anca internette yazılsın. Bu ne anlar be böyle aşık adamın halinden?
Ne diyorsun sen?
Ne haber?
İyi senden.
Bak son parti mal geldi. Ben bunları dökerim, benim işim biter.
Al hadi al.
Ne bakıyorsun oğlum, ekmek parası?
Al lan al. Al sen de bunu al ya. Mahallenin taksiyle gidersin.
Yuh. Yuh yani. Akbil verseydin. on lira yazıyor bizim mahalleye buradan. Beş lira etmez.
Bende bozuk yok ya. Bozuk olsa vereyim de.
Bozdururum ben.
Sen ne biçim bir adammışsın ya?
Tamam ya.
İsmail abi, seninle sonra konuşacağım. Dur. Arkadaşım, arkadaşım sen de bu mahalleyi derhal terk ediyorsun, anladın mı? Derhal terk ediyorsun burayı. Bir daha seni burada görürsem var ya. Seni bir daha burada görürsem var ya.
Ne olur? Bir daha beni burada görürsen ne olur? Bir daha beni burada gördün diyelim mesela ne olur?
Şşş, ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz? Biraz toparlanın, kendinize gelin ya. Koca adamlar sokağın ortasında kavga ediyorsunuz. Görmüyorsunuz mu arkadaşımıza bakıyor. Bakmayın arkadaşım, tamam yok bir şey. Dağılın, dağılın. Bir saat sonra halı sahanın orada buluşun. Orada kapışırsınız rahat rahat.
Neresi orası ya?
Bakkalın oradan iniyorsun ya, sen biliyorsun. Şeyden, büyük marketin oradan aşağı, dümdüz aşağı in.
Bakkal mı market? Market var. Ha. Ne kadar aşağı iniyor?
Ne bileyim ne kadar aşağı in, onu mu ölçüyorum ben? Allah Allah, oradan in aşağıya halı saha göreceksin.
Tamam bildim, alan var orada, oraya diyorsun.
Alan, boş alan.
Tamam bir saat sonra orada, geç kalmam ha.